Rüyada kendini evlenmiş olarak görmek, kişinin hayatında meydana gelecek olan büyük değişimlerin habercisidir. Yaşanacak olan değişimin olumlu yönde gelişim göstereceği şeklinde yorumlanır. Genel olarak hayırlı kabul edilmekte olan bir rüyadır. Rüyada evlendiğinin görülmesi, zevke ve eğlenceye işaret etmektedir. Genel olarak güzel günlerin yaşanacağının habercisi olan bu rüya ile birlikte kişinin hem iş hayatında hem de aşk hayatında olumlu durumların var olacağının da işaretidir. Genellikle güzel işlerin habercisi olan bu rüyanın görülmesi ile birlikte kişinin hayatında olumlu gelişmeler yaşanmaya başlanacaktır. Rüyada evleneceğini görmek, aşkın, mutluluğun ve sevginin işareti olan bir rüyadır. Genel olarak hayatın gidişatın olumlu yönde ilerleyeceğinin ve bununla birlikte güzel haberlerin elde edileceğinin işareti olarak gözlemlenmektedir. Genellikle kişinin hayatında yer olan durumların artık iyiye gideceğinin de habercisi olduğu şeklinde yorumlanır. Rüyada yabancı biri ile evli olduğunu görmek, daha önce yapılan ancak pişmanlık duyulan durumların düzeleceğine ve hayatta var olan bazı problemlerin giderileceğini işaret etmektedir. Aynı zamanda arka arkaya yaşanan hoşluklar ile karşılaşılacağını da işaret eder. Genel olarak hayırlı kabul edilen bu rüyanın görülmesiyle birlikte güzel bir dönemden geçileceğini de söylenmektedir. Bunların dışında bu rüyanın uzak bir yerden gelecek olan bir iş teklifine de işaret ettiği söylenilir. Pek çok kişi tarafından görülen bu rüyanın anlamı bazen detaylara bağlı olarak da değişim gösterebilir. İş hayatında yapılacak olan bazı atılımların olumlu sonuçlanacağının habercisidir. Rüyanda sevdiğinle evli olduğunu görmek. Genellikle kişinin hayatında var olan sorunların giderilmesine yönelik gelişmelerin ortaya çıkacağının habercisi olduğu şeklinde de yorum yapılır. Bunların yanı sıra rüyada sevdiğinle evli olduğunu görmek, işinde başarılı olacağına da yorulmakta olan bir rüyadır.